Evet, Feyiz Çiftliği sahibi Sencer Solakoğlu ile beraberiz bir ekonomide. Sayın Solakoğlu, hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhaba.
Neden bir arada olduğumuzu tahmin ediyorsunuz. Biliyorsunuz Türkiye'nin başında bir TÜİK sopası var. Bugün de tarımda girdi maliyetlerini açıkladı ve tarımda girdi maliyetlerinde bir artış görüyoruz. Direkt soruyorum, TÜİK'in rakamlarına biz maaşlarda pek güvenmiyoruz, başka şeylerde de. Peki tarımdaki üreticinin maliyetinin artma konusundaki raporunu bir değerlendirebilir miyiz?
Yani şöyle, raporu değerlendirirken tam da söylediğiniz gibi TÜİK'in rakamlarıyla bizim rakamlarımız ne yazık ki örtüşmüyor. Biz Bursa üzerinde, ben Bursa Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği Başkanı olarak Bursa üzerinde TÜİK'in çıkarttığı birçok raporu Bursa geneli için çıkartıyoruz. Özellikle şu son bir haftadır fiyatlarda prensip olarak hiçbir artış söz konusu değil. Girdi fiyatlarında artış hiçbir şekilde söz konusu değil. Bazı aylar daha yüksek oluyor, bazı aylar daha düşük oluyor ama yani biz hep şunu söylüyoruz tarımda. Yani eğer TÜİK bize söylerse bu fiyatları nereden aldığını, biz de oradan alışveriş yapmak istiyoruz açıkçası. Türkiye'de işin gerçeği şu, süt üzerinde konuşursak son 1,5 yıldır süte fiili olarak gelen zam miktarı aslında %7,5. Yani Ulusal Süt Konseyi'nin fiyatlarına bakarsanız fiyatlar artıyormuş gibi gözükse de sahada belli başlı kesinti isimleri altında 2024 Ocak ayındaki rakamla bugün fiili olarak çiftçinin eline geçen rakam arasındaki fark sadece %7,5 civarında. Şimdi yani neredeyse 2 yıla yakın bir süre sadece hani ben de 2,5 üstüne koyayım, %10 civarında bir fiyatın arttığı bir, ama enflasyonun ne olduğunu hepimiz aşağı yukarı yaşayıp görüyoruz. Böyle bir ortamda çiftçinin ayakta kalması diye bir şey söz konusu değil. Şimdi rakamlar çelişkili geldiği zaman artık onlara güvenmiyoruz ve bakmamaya başlıyoruz. Yani bir rapor bizim için ancak bir şey ifade ettiği zaman önemli. Ve bir, bu tip raporlar sonradan geliyor. İki, ne yazık ki bu raporları kullanıp biz devlete ikna edemiyoruz fiyatımızı arttırması açısından. Dolayısıyla evet, girdi fiyat endeksindeki artış minimal gözükse de bazen yüksek kaçabiliyor, bazen çok gereksiz düşük kaçabiliyor. Yorumlanabilir bir şey değil yani. Sesinizi duyamıyorum.
Aslında çok da referans alınmamalı demek istiyorsunuz. Doğru.
O yüzden kendi istatistiklerimizi tutmaya başladık. O istatistikler doğrultusunda en azından üreticiye kendi web sitemizden de yayınlıyoruz bu istatistikleri. Bu doğrultuda insanların analiz ihtiyaçları olduğu zaman bakabilirler.
Hocam zaten çiftçinin durumu ortada, işte günlerdir haberini yapıyoruz. Çoğu çiftçi, hatta en son ben yaptım o haberi, traktörlerini satacak boyuta geldi. Ve aynı zamanda halk, tabii asgari ücret ortada, kazanç ortada. İşte bugün de memurların da bir zam talebi var. Onlar da bir türlü anlaşma sağlayamıyorlar. Bu üretici fiyatları açıklandı. Evet, çiftçinin yükü ağır. Dolayısıyla bu bize bir gıda enflasyonu olarak geri dönüyor. Bu gıda enflasyonunun önüne geçmek için hükümetin ya da çiftçilerin uygulaması gereken politikalar neler?
Bakın, burada en güzel metot aslında özüne dönmek işin. Ben iktisat okudum üniversitede. İktisatta şöyle bir şey vardı. Yani paranın değersizleşmesinin sonucu olarak etiketlerin fiyat artışı. Bu etiket fiyat artışını, fiyatları ucuzlatmak için birkaç tane yöntem var. Bir tanesi evet, tüketimi birazcık azaltabiliriz. Dolayısıyla talep düşer. Talep düştüğü için arz sabit kaldığı zaman bolluk varmış gibi fiyat düşer. Ya da bunu yapmayıp onun yerine direkt üretimi arttırabiliriz. Ve biz ne yazık ki Türkiye'de üretimi arttırdığımız zaman da enflasyonu tetikliyoruz. Çünkü planlı bir üretim yok. Yani şöyle düşünün. Geçen sene bunun haberi çok yapıldı. Domatesler tarlada kaldı. Bu tarlada kalan domateslerin haberlere, haber kanallarında, ekranlarda bütün izleyiciler şahit olmuşlardır. Yani neymiş? Domates fiyatları ucuzlamadı. Siz manavdan hala domatesi pahalı alıyorsunuz. Ama öteki taraftan da tarlada kalıyor diyoruz. Demek ki üreterek bunu ucuzlatamayacağız. O zaman tek alternatif kalıyor. O da gerçekten sözleşmeli tarım dediğimiz, yani çok kısa, üretici bir mahsulü ekmeden veya ürünü yatırımını yapmadan önce müşterisini buldu. Bu müşteriyle bir kontrat yaptı. Bu kontratta ürün, ürün kalitesi, fiyat ve ödeme vadelerinin resmi bir şekilde belirtildiği, ticaret borsalarının aracı kurum olarak arada oldukları ve aslında bu kontratları da bir piyasa dahilinde alıp satılmanın mümkün olduğu bir sistemin içine yerleştirmeniz lazım. Siz Türkiye'de gıda enflasyonunu düşürmek istiyorsanız eğer öngörülebilirlik ve üretimdeki israfı düşürmek adına sözleşmeli tarıma geçmeniz lazım. Sözleşmeli tarımda da yani şu andaki olduğu gibi değil. Yani siz sözleşme yapsanız da bir çiftçi olarak karşınızdaki büyük sanayici her zaman sizi ezebiliyor ve şu argümanı kullanıyor. Ne? Bak biz önümüzdeki sene de göz göze bakacağız. Bu sene piyasalar kötü.
Tabii.
Dolayısıyla ben kontrata uymuyorum. Sen de bu kontratla ilgili hiçbir şey yapmayacaksın. Eğer yaparsan bir daha seninle ticaret yapmam deyince çiftçi eller havaya kalıyor. Çünkü güçsüz. Bir örgütü yok. Baksanıza ziraat odaları dediğiniz yerdeki çarpık yapılaşma, oradaki hiçbir şey yapmama, her yerde bu bütün birliklerde, derneklerde çoğunda yani birkaç tane istisna hariç çoğunda böyle bir iş yapmazlık var.
Evet.
Dolayısıyla bu tip sözleşmeyle bir yere varamıyoruz. Aynı şey et ve süt için de geçerli. Yani siz bugün süt üretecekseniz üretemezsiniz.
Hı hı, hı.
Yani siz bugün gelip bir çiftlik kuramamanız lazım. Önce kontratınızı yapmanız lazım. Bu kontratın en az bir yıllık olması gerekiyor ve burada fiyatın, vadenin, her şeyin olduğu ve ticaret borsası üzerinden de bir commodity market, yani bir emtia piyasası gibi gıdanın da bu kontratların el değiştirdiği. Mesela diyelim ki ben size domates üreteceğim. 1000 liraya anlaştık sizinle. O kontrat 1000 liralık bir anlaşma. Başkası yarın fiyatlar arttığı zaman bu 1000 liralık kontrata 1200 lira verip bu kontratı alabilmeli. Ama çiftçi tek bakacağı şey kalite normu ve miktarsal olarak doğru miktarı ürettiği. Bakın biz bunu yaptığımız zaman tarladaki israfı engelleyeceğiz. Bakın patateste, soğanda, karpuzda bu sene yine facia yaşandı. Tarlalara sürüldü bu ürünler. Mesela patatesi tarlaya da süremiyorsunuz çünkü biliyorsunuz altta toprak altında. Dolayısıyla bunları temizlemek de bir maliyet. Dolayısıyla bunları yapmadığınız sürece fazla üretmek bir şey ifade etmiyor. Bu bir. İki, et ve süt tarafına geldiğiniz zaman 2015'e geri dönelim. 2015 yılında ben çiftliğimdeki buzağıları artık satamıyordum. Çünkü bütün besi işletmeleri, et için hayvan yetiştiren işletmeler gırtlağına kadar doluydu. Fiyatlar inanılmaz düşüktü ve ben o zaman kendim besi işletmesi kurmaya karar verdim. O kadar çok hayvan varlığımız vardı ve tüketim çok olmasına rağmen, bugünün iki katı olmasına rağmen rahat rahat yetebilirken bugün ithalatın artmasıyla beraber üretimin daha da geri gelmesi. Çünkü ithalat da üretimi sekteye vuruyor.
Tabii.
Ona da sekte vuruyor. Dolayısıyla bu durumda hep ithalata dayalı bir yapıya doğru gidiliyor. Halbuki burada da sözleşmeli tarıma geçilebilse bu iş kökten çözülebilir ama bunun da çözümü yine süt fiyatlarında, yani anaç hayvanda. Süt fiyatı, süt fiyatı deyip duruyor Sencer Solakoğlu. Çünkü süt işin doğduğu yer, yani anaç hayvanın ürünü ve anaç hayvan, doğurgan olan hayvanın ürettiği hayvanlar sayesinde biz o ete ulaşabiliriz. Biz onlara bakacak parayı bulamazsak eğer biz o hayvanları keseriz, gençlerimizi de şehirlere göndeririz. Göndeririz derken Tırnak içinde diyorum, gönderdik zaten. Dolayısıyla olacak olan tek şey nedir? Üretimden uzaklaşıp yurt dışına daha bağımlı olmamızdır ki bu stratejik olarak ve jeopolitik olarak da değerlendirme yaptığınız zaman inanılmaz tehlikeli bir boyut. Yani bugün görüyoruz ateş çemberi etraf ve etrafımızdaki ülkelerle ilgili bir yanlış anlaşma veya bir hak aramaya çıktığınız zaman hemen bir ambargo yiyebilirsiniz. Ve bu ambargoda eğer birisi derse ki kardeşim biz Türkiye'ye et ihraç eden ülkelerin ihraç etmelerini izin vermiyoruz. Eğer yaparsanız da bizim de aranız bozulur derse, örnek veriyorum Amerika Birleşik Devletleri. Ne yapacağız o zaman?
Evet, Putin yapabilir bunu. Ondan beklenir.
İşte mesela Donald Trump'ın böyle bir potansiyeli var değil mi? Ters düştüğünüz zaman. Peki ne yapacağız o zaman? Yani o zaman ne yapacağız? Yani fıldır fıldır başka nereden kulağımızı işte sağ elimizle sol kulağımızı göstermenin yolunu mu arayacağız? Yani biz niye bugün gıda enflasyonu düşürmek için süt fiyatını düşürüyoruz? Ne kadar yanlış. Biz üretimi arttırıp kontratlı üretimi arttırabilecek potansiyelimiz varken böyle bir yanlışa giriyoruz. Burada bir konu daha var. Bu çok böyle mantık olarak ilk duyduğunuz zaman size tezat gelecek. O da discount marketler. Şimdi discount marketler normalde gıdayı ucuza satan marketlerdir. Ama aslında bir gıda enflasyonu oluşturuyorlar. O da şu şekilde bakın. Bu ucuz marketlerin, yani ucuz ürün satan marketlerin temel bir tane prensibi var. Kaç para olduğu ürünün hiç umurlarında değil. Tek umurlarında olan şey komşunun veya rakipten 1 lira daha ucuz olması. Şimdi hal böyle olunca ve bazı fabrikalarımız, Türk sanayicisi fason çalışmayı çok seviyor. Kolay çünkü. Pazarlama yapmıyor, markalaşma yatırım yapmak istemediği, fuzuli gördüğü için bunu. Ve eninde sonunda da batıyorlar bundan dolayı.
Evet.
Tekstilde bunu çok net gördük şu anda. İnanın süt ürünlerinde de çok benzer bir şeyle karşı karşıya kalacağız. Bu marketler ürettiriyorlar. Kendilerine üretici ne sanayici ürettiriyorlar ve tek şartları bak, eğer 1 lira daha ucuza verirsen sana şu kadar sipariş vereceğiz. Hemen hesap makinesi ele alınıyor. Hemen bir rakamlara bakıyor. Oo, bilmem kaç milyar lira ciro anlamına geliyor. Ben buradan kazanmasam bile genel giderlerimi karşılar, diğerlerine yaptığım ürünlerden para kazanırım mentalitesiyle başlıyorlar ama onlar zaten sizin maliyetini sizden daha iyi bildikleri için belli bir zaman sonra buna da izin vermiyorlar.
Ya.
Ne oluyor biliyor musunuz? Bu baskı temel gıda ürünlerinde sanayiciye yapılıyor. Sanayici de aynı baskıyı çiftçiye yapıyor.
Bunu, çünkü en kolay baskı yapılabilecek yer çiftçi ve bu inek kesimlerine ve süt fiyatlarında istikrarsızlığa sebep veriyor ve orta vadeye baktığınız zaman üretimi çok daraltan, onlara sorarsanız yurt dışından ucuza süt tozu ithal edelim. Dolayısıyla bundan sütü yapalım, bunu halka sunalım, daha da ucuzlatmış oluruz. Yani bu kafayla, bu perspektifle, bu iş modeliyle Türkiye'nin temel gıda ürünlerinde ilerlemesi değil, çok büyük bir tehditle karşı karşıya olduğunu farkına varması gerekiyor. Burada bazı ülkelerin yaptığı gibi bizim de mesela sattığı 100 ürünün 30'unu fason yaptırabilir ama 70'inin marka satma zorunluluğu getirip Türkiye'deki bir sürü güzide markamız var. Bu markaların da bu raflarda yer almasını sağlamak ve fiyatta da maliyetinin altına insanları sokaktan içeriye sokmak için özellikle süt gibi temel gıda ürünlerini bir fiyatı argüman olarak kullanmalarını yasaklayıp, madem süt fiyatını devlet belirliyor, o zaman raftaki süt fiyatının da devlet tarafından bir minimum fiyat belirlenip bu baskının yapılmamasını sağlanması lazım. Şimdi bu ne demek? Bu Tarım Bakanlığı'yla Ticaret Bakanlığı'nın bir koordinasyonunu ve Sanayi Bakanlığı'nın bir koordinasyonunu gerektirecek bir durum. Ama burada da tezat ne yazık ki şu, siyasi çıkarlarla halkın çıkarları ve tarımın çıkarları ne yazık ki çoğu zaman örtüşmüyor. Mesela bir örnek vereceğim. Ben zamanında bir bakanla oturup DNA bazlı tağşiş meselesinin yanlış olduğunu izah etmeye çalıştım. Şu, siz eğer PCR'la tağşiş var mı diye bakarsanız mesela bir dönerde veya bir köftede inanın orada insan DNA'sı da bulabilirsiniz. Çünkü nefes alıp veriyor oradaki yapan işçi ve o nefesten DNA bazında baktığınız zaman o köftede insan DNA'sı buluyorsunuz. O insan DNA'sı o köftenin içinde insan eti var anlamına gelmiyor. Dolayısıyla bu tabii istatistiki zayıflıktan biraz da kaynaklanıyor. Yani sebep sonuç ilişkisiyle korelasyonu birbirine karıştırıyor bu insanlar. Bu bir sebep, bu bir insan eti. Mesela geçenlerde yine domuz etiyle ilgili bir şey yayınlandı. Aynı bu şekilde yayınlandı. 28 tane numune alınıyor. 2 tane numunede domuz eti DNA'sı tespit ediliyor. Alınan numuneler Antalya'da 5 yıldızlı domuz eti hizmeti verilen mutfaklardan alınan numuneler ama fabrika kapatılıyor. Şimdi bu insanlara biz DNA bazında baktığımız zaman domuz eti yedirmiyoruz. Orada insan DNA'sı da vardır, kedi köpek DNA'sı da çıkabilir. Tağşiş dediğiniz şeyin belli bir oranda içine katılıyor olması lazım.
Tabii.
Yani ekonomik kazanç elde etmek amacıyla yapılan sahtekarlıktan bahsediyorsak şayet, Yanlış testlerle, yanlış metotlarla bir şeyler yapıp sonucun değişmesini bekliyor olmamız yapılan en büyük hatalardan yine bir tanesi ve bizler için değil sadece sanayicinin çok zor ayakta durduğu şu dönemde onlara ekstra bir baskı anlamına geliyor. O da iflasları yanında sürüklüyor. Bu tip iflaslarda daha küçük firmaların da tedarikçilerin de iflas etmesine sebep veriyor. Bu sektör içerisinde müthiş bir kötü döngünün içine giriyor. Yani bu aşağı yönlü fiyat baskısı dolayısıyla gıda güvenilirliğiyle ilgili doğurduğu paranoya, bu paranoyaya siyasi olarak aman ben en detaylı testi yapayım arzusuyla yanlış yanlış işlere kalkışıp ondan sonra yanlış sonuçlara ulaşması bu işin gerçekten çok çok büyük zarar veriyor.
Hı hı.
Yani bizim
Sektörü kalkındırmak değil aslında batırmaya yönelik hamlelerden bahsediyoruz.
evet, biz adeta daha geçen gün yine böyle bir tağşiş, Türkiye'nin en büyük ilk 1000 şirketinden bir tanesine domuz tağşişi yapıldı ve tağşiş aynen size söylediğim gibi yapıldı.
Evet.
Domuzla alakası yok adamların. Ama şimdi siz bunu anlatamıyorsunuz çünkü siyaseten şöyle bir argüman geliyor. Diyor ki biz eğer diyor ELISA ile bakarsak yani %1'in altı olduğu zaman problem yok. O zaman diyecekler ki işte A partisi B partisi domuz etine izin verdi diyecekler. Şimdi siyasi çıkar şu anda yapılan yanlışı desteklerken mantık ve ülke çıkarları öbürün tarafında olduğu ve bunu izah etmediğiniz takdirde, yani siyasi çıkar önde olunca o zaman Ticaret Bakanı'yla Tarım Bakanı'nın bir araya gelip doğruları konuşsalar da icraatta o doğruları gerçekleştiremeyecekleri anlamına geliyor.
Tabii, tabii.
Yine buradan geri dönüyoruz. Temel gıda ürünleri üretiminin bu tip konularda siyasetten korunabilmesi için bir bağımsızlığı, bir özelliği olma ihtiyacı var. Şimdi siz sordunuz gıda enflasyonunu nasıl düşürürüz diye. Evet biliyorum çok dolambaçlı bir cevap veriyorum ama bunun çok kolay tek bir cevabı yok. Yani bu bir ahtapot gibi düşünebilirsiniz. Bir sürü kolu var ve her taraftan yani insanların fiyat algısı ve beklentisiyle ilgili de bir taraf var. Kalite gıda ve güvenlikle ilgili bir tarafı var. Üretimle ilgili tarafı var. Ticaret Bakanlığı'nda bu işte borsavari bir üretim modeli sözleşmeliye geçme şey var. Öbür taraftan çiftçinin kültürel bir tarafı var. Bozmaya zorunda olduğunuz. Çok zor bir soru. Biraz da uzun oldu, kusura bakmayın cevabı.
Yok, rica ederim. Aslında böyle detaylı da konuşmak gerekiyor. Çünkü ama sizin de söylediğiniz gibi bunu anlatması gerçekten çok zor. Bir tarafta işte siz söylediniz, planlı üretim yok. Belki tarlada ürünler o yüzden kalıyor. Ama bir tarafta da tarlada ürünü kalan çiftçi ürününü yere döktüğü için korkunç fahiş para cezaları alıyor. Biliyorsunuz <laughs> asayiş gözüyle de bakılıyor. Söylediğiniz gibi para ekonomisi bir ekonomide gıdayı da, gıda sektörünü de aslında hepimizi de kökten sarsıyor gibi. Son bir soru soracağım. Bakanlık,
Sonradan önce bir şey eklemek istiyorum. Bunu unutmamanızı rica ediyorum.
lütfen.
Aklınızda kalsın.
Bizim sadece paranın maliyeti tek başına bir unsur değil. Bizde rant da çok çok büyük bir problem. Bakın yıllardır insanlar daireleri daha fazla ettiği için bunu bir yatırım aracı olarak kullanıp bundan para kazandı. Takdir edersiniz ki 1 milyon liralık bir daire ile 10 milyon liralık bir dairenin kirası eşit değildir. Aynı şey tarımsal alanlarda da oldu. Yok imar gelecek, yok sanayi bilmem nesi açılacak, yok otoban geçecek, yok cart olacak, curt olacak diye işte şehir bu tarafa büyüyor, şu bu gibi değerli kıymetli ovalarımızdaki arazi fiyatları inanılmaz arttı. Şöyle söyleyeyim, bugün Bursa'da mısır yetiştirmenin maliyetinin en büyük kısmı ve yarısı neredeyse kira.
Yeah.
Tarla kira. Şimdi dolayısıyla rantın yarattığı kira bizi Adam Smith'e geri götürüyor. Kira diye onun çok meşhur bir kitabı vardır.
Hı hı.
Yani kira aslında birçok şeyin yine başlangıcı. Dolayısıyla tarımsal arazilerdeki spekülatif hareketleri de ve tarım kiralarını da mesela toprak sağlığına bağladığınız zaman, yani arazi kiralayan kişinin ekim öncesi ve ekim sonrası tarım, yani toprak analizi yapılıp toprağa iyi baktı, toprağı yeniden canlandırdığını görebiliyorsanız daha düşük bir kira, ama tuzlu gübreleri bastığını, ilacı bastığını görüyorsanız ve toprağı kalitesizleştirdiğini görüyorsanız daha farklı, daha yüksek bir kira bedeli ödetmek şartıyla bunların da bir alt ve üst limitlerini koyup kira maliyetine düşürmemiz lazım. Bugün büyük ovalardaki kira maliyetleri Fransa'daki şampanya bölgesinin arazi fiyatlarıyla aynı. Onlar orada şampanya için üzüm üretiyor. Biz burada pamuk, mısır yetiştiriyoruz aynı kirayı ödeyerek 1000 metrekare alanda. Yani bu da çok ciddi bir gıda enflasyonu doğuruyor. Bunun da unutulmaması gerekiyor.
Sayın Sencer Solakoğlu, çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınıza. Yordum sizi.
Yok, estağfurullah.
Ama dilerim enflasyonla mücadeleyi belli ki sürdüreceğiz. <laughs> Yapacak bir şey yok hayatta kalmak açısından. Siz de sanıyorum üretiminizi ara vermeden gerçekleştirmeye devam edeceksiniz, öyle mi?
Ayakta kalmaya çalışıyoruz diyelim şu aşamada.
Çok teşekkür ediyorum para analiz dinleyicilerine ve katıldığınız için de.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Yeniden görüşmek dileğiyle. Esen kalın.